Avrupa'da güvenin ve kalitenin simgesi Baktat sunar.
Avrupada 7 Gün 2008 yaz sezonu turizmini açıyor ve bir çifte Türkiye'nin turizm incisi Side'de bir haftalık tatil veriyor. Side Belediye Başkanı Osman Delikkulak canlı yayında Side'yi anlatacak.
Vatandaşlarımızın bu işlem için konsolosluklara gelirken mutlaka
Avrupalı Türklere çok önemli konsolosluk hatırlatmaları yapılacak.
Vurdu kuşu sen sakladın.
Ve Türkiye'nin her köşesinden buram buram Anadolu kokan yöresel türküler canlı performansla pazar keyfi yaşatacak. Fatih Güllapoğlu'nun hazırlayıp sunduğu Avrupada 7 Gün, Pazar günü Avrupa saatiyle 9.30'da Atv Avrupa'da.